Pamuk Şeker Kasabası. Uzak diyarlarda gökyüzünün her zaman pembemsi bir şeker bulutuyla kaplı olduğu bir yerde küçük ve tatlı bir kasaba vardı. Bu kasabanın adı Pamuk Şeker Kasabası'ydı. Bu kasabada evler şekerden, yollar vanilya kurabiyelerindendi. Ağaçların yaprakları ise nane şekeri gibi serinletici ve parlaktı. Her sabah kuşlar çilek reçeli gibi tatlı seslerle ötüşür, çocuklar ise süt köpüğüyle dolu göletlerde oynardı. Pamuk Şeker Kasabası'nın en neşeli sakini ise minik bir ayıcık olan Pufuduk'tu. Pufuduk yumuşacık tüyleriyle kasabanın her yerini dolaşır, arkadaşlarıyla oyunlar oynar ve herkese tatlı gülücükler dağıtırdı. Ama en çok sevdiği şey gece olmadan önce kasabanın en yüksek tepesine tırmanmak, gökyüzünü izlemekti. Bir gece Pofuduk gökyüzüne bakarken bir yıldızın hafifçe titrediğini fark etti. Yıldız sanki ona bir şey anlatmak istiyordu. Pofuduk kulaklarını dikti ve fısıltıyı duydu. Pofuduk, uykular diyarının kapısı açılmak üzere. En güzel rüyalar pamuk şeker bulutların arasından geçer. Pofuduk hemen arkadaşlarını çağırdı. Bal peteğinden arılar, çikolatalı tavşancıklar ve tarçın kokulu kedicikler bir araya geldiler. Hep birlikte pamuk şeker bulutlarının üzerine çıkıp yavaşça gözlerini kapattılar. Ve ne mi oldu? Rüya kapısı aralandı. Hepsi birlikte gökyüzüne uçan dondurma adalarına gittiler. Konuşan peluş oyuncaklarla sohbet ettiler ve ay ışığında yıldızların üzerine uzanıp şeker gibi rüyalar gördüler. O geceden sonra Pamuk Şeker kasabasında herkes her gece bir rüya yolculuğuna çıkmaya başladı. Çünkü bilirlerdi ki rüyalar dünyası çok yakındı. Sadece birazcık hayal gücü ve yumuşacık bir yastık uzağındaydı. Şimdi sen de gözlerini yavaşça kapat, derin bir nefes al. Belki bu gece sen de Pamuk Şeker kasabasına konuk olursun.